Arkadaşlar gerçekten hepiniz büyük.
Cani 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 vere meydani dilimi bir hoşe dilani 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 dilani.
En güzel, en gece sizler olsun. Allah'a ısmarladık. Sağ olun, var olun hemşerim. Allah'a ısmarladık.
Aferin evladım. Tebrik ederim seni. Gerçekten beni tatminkar ettin. Şimdi benim sözümü dinlersen seni bu şehrin en büyük solist yapacağım.
Sağ ol, teşekkür ederim dayı. Ama aklıma bir şey geldi ya. Benim dükkanım ne olacak? Benim zebzebelerim ne olacak? Hepsi çürüyecek gidecek. Sahneye güne çıksam hepsi çöpe atacağım. Hepsi çürüyecek gidecek zaten. Bütün sermayem odur zaten. O da çürüse giderse çocuklar aç kalacak. Ne yapacağım o zaman ben?
<laughs> Evladım, düşündüğün şeye bak. Sen bundan sonra değil bir dükkan, 500 dükkan onun gibi yapabilirsin. Anladın mı?
Çok çok teşekkür ederim. Gerçek teşekkür ederim Sayın Bey.
Evladım, adını soyadını söyle de çocuklar sözleşmeyi hazırlasınlar.
Benim ismim Abdülkerim Alma.
Abdülkerim Elma, he? Elma sahne ismi değil. Bak oğlum, sana yeni bir isim bulmamız lazım. Sahne ismi. Sahneye hoş gelecek bir isim.
İsmimi mi değiştireceksin? Allah'ım ya Rabbi. Çocuklar nasıl beni tanıyacak şimdi eve gitsem ben? O zaman beni tanımazlar. Çünkü benim ismim Abdülkerim. İsmimi değiştirsem Allah'ım ya Rabbi.
<laughs> Yine beni güldürüyorsun. Evladım, senin ismin zaten Abdülkerim. O senin ana ismindir. Fakat senin sahne ismin değişecek. Tamam mı? Herkes yine seni o şekilde bilecek yani.
Allah. Yani ismi değişmez mi? Yani sade sahne ismi olacak öyle mi? Ha böylesiyle ya ben de korktum ya. İsmimi değiştireceksin. Kimse beni tanımaz. Ben orada korktum ha. Ya şimdi biraz iyi oldum yani. Ya şimdi benim ismim ne olacak? Ben de merak ettim ya. Şimdi ben de şaşırdım kaldım yani. Ne yapacağız yani şimdi?
Evladım, bundan sonra senin adın Abdülkerim Ballı. Ama yok, olmadı. Abdülkerim Ballı ses olacak. Tamam mı?
Gerçek güzel bir isim ya. Abdülkerim Ballı ses. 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 Allah'ım ya Rabbi. Çok güzel bir ses ya.
Sahnedeki arkadaş gerçekten de sesi güzel. Reklam işlerimizde işimize çok yarayabilir. Değil mi?
Bence de haklısın patron. Gerçekten denemekte fayda var. Bence de işimize çok yarayabilir. Çok güzel sesi var. Tebrik ederim. Gerçekten çok güzel bence.
Yeni temizlik ürünlerimiz çıktı zaten. Hele ki üzerinde gerçekten de çok güvendiğimiz sabun. Bu sabun tanıtımını Abdülkerim Bey'le gerçekten çok güzel tanıtabiliriz. Onun ününden, onun şanından faydalanabiliriz. Çünkü halkın bağrından kopmuş bir sanatçı. Ve biz de bunun ününden mutlaka faydalanarak bu sabun reklamını yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Gerçekten çok haklısın. İç piyasada olduğu gibi dış piyasada da çok güzel şeyler yapmamız gerekiyor. Halkın dikkatini çekecek şekilde. Anladım, çok güzel de sloganımız ne olacak? Özellikle yeni sabunun ismi ne olacak? Bunu merak ediyorum. Ne yapabiliriz acaba?
Tabii ki yeni ürünlerimizin isimleri ve sloganları hakkında güzel bir çalışma yaptık. Hele hele ki yeni ürünlerimizden yaptığımız son sürüm sabunlar. O sabunlar güzel bir isim buldum. Senin de dikkatini çekecek. Ve halkın da dikkatini çekecek. Kreş sabunları.
Oo, seni tebrik ederim. Kreş sabunları gerçekten çok güzel. Bence de halkın da dikkatini çekecek. Bizim de için de çok güzel bir slogan olacak, bir reklam olacak bir şey. Bence çok güzel, seni tebrik ederim patron.
Ben esmerim. Daha esmer oldum. Kreş sabunu kullanın, benim gibi esmer olun. Evet, kreş sabunu diyorum. Kreş sabunu lavaboya gidin. Hemen yıkayın, kreş sabun, hoş geldiniz. Esmer benim gibi olun. Evet, kreş sabun diyorum.
Abdülkerim Bey her kirlendiğinde kreşle yıkanıyor. Siz de kirlendiğinizde kreş sabunuyla yıkanın. Kreş bütün gemarları siler. Abdülkerim gibi siz de beyazlanmak yerine esmer olmak istiyorsanız kreş sabunu kullanın. Gemar artık gemardan çıkıyor. Kreş, kreş sabunları, kreş. Abdülkerim her lavaboya girdiğinde suya sabuna dokunuyor. Siz de suya sabuna dokunun, kreşe dokunun. Kreş. Kreşle hayat daha gemar.
Abdülkerim, Abdülkerim. Rab, rab, rab. Rab hele, müşteri hatine. Rab, rab hele. Rab hele. Şuara nabi. Abdülkerim. Rab hele. Abdülkerim. Rab, rab, rab. Abdülkerim. Rab hele. Abdülkerim. Şşş, deng nayê te.
Bu hepsi rüya mıydı ya? Allah Allah. Demek hepsi rüyamış ya. Ben ne kadar yatmışım ya, haberim yok ya.